Evet, güncelleme geldi. Dün geldi aslında ama ben şimdi video çekiyorum çünkü dün çok zaman bulamadım. Şimdi Bull'a öyle bir değişiklik geldi ki hani şimdi sneak peek'lerde biz ne gördük? İşte Bull rakibe çarptığı an duruyordu falan filan. Hani böyle gelseydi karakter aşırı kötü olacaktı ama artık rakibe çarptığında devam ediyor. Sadece menzilini ayarlayabiliyorsunuz. Bir de aksesuar artık kalıcı oldu. Yani bence şu, bu değişiklik daha iyi olmuş. Yani bunu metada görebiliriz. Özellikle yani bayağı iyi. Neyse, şimdi gerçek maçlarda da bakmak istiyorum. Bir de iyileşme aksesuarı da artık daha çok ön plana çıkabilir. Ne atalım? Tek hesaplaşma atalım. Telefonda ayağı mı var? Ben mi silmeyi mi unuttum? Allah kahretmesin. Evet. Kao çok iyi. Ultimi aldığım zaman hadi artık düz koşmadığımız için, ha bir de rekor sisteme gelmişti. Hani ben ikidir konu değiştirdiğimi fark ettim. Neyse. İşte düz koşmadığımız için rakibi direkt çarpıp duracağı için artık daha böyle suikastçı gibi biraz daha böyle. Yoshika lan. Hayır. Yapma. Yapma. Durun, tamamdır. Relax, relax. O vuruyor. İyileştim. Yapma. Of. Karakter öyle bir güçlendirme almış ki direkt oradan sağ çıktım yani. Çok iyi. Tamamdır. Ha ben atakçı oynayacağım. Eğer Kit varmış bu arada. Sanki görmüştüm onu. Ya da Brock muydu hatırlamıyorum ki ben. Dur bir, o Grom'un ismi lütfen düşündüğüm şey olmasın lütfen. Hayır. Ha tamam. Haydi Kit. Oğlum bu ne ya? Direkt toksikledim çünkü Kit çok salak saçma ulti bastı hani. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Roket mi olacağım ama? Neyse. yirmi elmasım oldu, güzel. Savaş topu oynuyordum çünkü daha çok böyle. Oğlum Pika devri bitti lan galiba bu arada, onu söyleyeyim. Hani Pika böyle aksesuar basıyordu on saniye falan diye aksesuar artık onu yapamaz. Ha bir de rekor sistemim ben dört oldum. beş olmaya çok az kaldı ama olamıyorum nedense.
Neden böyle olduysa şimdi bak, o kadar kastığım karakterler direkt sıfırlanmış bazıları ya da bazıları beş bin falan var ama ben oysa bronz bir falan yapmıştım onlara. Neden böyle bir şey var? Bu ayıyı biz neden öldürmüyoruz? Ne ha, çok akıllıca ulti bastım ya. Spike lütfen mermi bas. Grom bizi kurtarır. Grom bizi kurtarır. Ay. Oradan topu tutmaya gidiyordum o kadar. Ama bizim Primo ne yapıyor? Onu ben şimdi Primo'muzun olduğunu fark ettim. Yani ne yapıyor? Allah! İyileş. Can. Adam uzaklaştığı için ölmesi biraz daha zorlaşıyor lan. Onu fark ettim. Ama yavaşlatma geldiği için var ya çok güzel olabilir bu. Bir de anlık böyle suikastçı ne yapar? Bir anda adamın dibine gider ya. Bull öyle yapamıyordu. Niye? Düz koştuğu için gidemiyor adamın dibine. Şimdi adamın direkt dibine gidebiliyor böyle. Bir de hasarı fazla olduğu için biraz daha rahat yaklaşabiliyor. Ama ben öldüm oğlum, bu ne? Primo? He Primo. Yapma bunu bize. Hadi Primo. Yapma. Ben niye kaçtım hiç bilmiyorum. Sanırım... Hayır. Şu an var ya Primo ne yaptığını ben hiç anlamıyorum. Çünkü nedense tüm kostümsüz Primo'lar aptal biri oluyor. Ha bu aksesuar basacak. Lan. İyileş. Niye Kenji gibi zannettiysem bunu bir an. Oğlum süperle bas. Tamamdır da. Ee, sorun şu, on saniye kaldı ve uzatmalarda boku yiyebileceğimizi anladım. Allah! Çak çak vurdum. Kaç kaç. Kaç. İperle ulti. Hoppa bomba. Evet, maçı kurtardık bir an. Acaba iyi oynamış, üçe üç gitmiş midir? Ama full iyileşme var. Hı hı. dört yüz seksen bir de kup olduğumuza göre kupa olarak. Bu ne? Pin mi? Güzeldir.
Ne girelim? Hocam net ben bunu girelim çünkü soygunda hem defans yapabilecek artık bu böyle. Çoğunlukla atakçı olarak ben çok iyi karakter diyorum. Doug geldi karşıya üstüne. Ve ben neden bula elmas şey koyduysam herhalde ben ilk geldiğinde bu özellik tüm karakterlere ayrı koyma, tüm karakterlere o yakışan böyle şeyleri kullanmak is düşünmüştüm. Ama bir anda öldüğümü fark ettim. Tak tak tak. Ha geri spawn. Ha bu bir de iyileştirince ulti de kazanıyor ya. İyileştim biraz. Tamamdır. Şimdi ben var ya atağa geldiysem alabiliriz. Belki biraz. Tamamdır. dört milyon falan çakacağım için. Allah. Bizim atak daha iyi. Evet. Bir anda yok olmalarından anlaşıldığı üzere. Tak tak hop. Tak. Evet. Evet kardeşim, bu kadar basitti. Bak nasıl yıldız oyuncu oldu oğlum. Evet. Ne girelim? <laughs> Evet. Evet, en istediğim bu. Şimdi rakip aslında daha iyi olabilir belki. Evet, daha çok da iyi antiyiz. Zaten boyu antilemek kolaydır. Çünkü adam hasar vurmuyor adam akıllı. Yani uzaktan net vurur. Dipten yani kaçabilirseniz bir şekilde dipten şimdi adamın sağına doğru kaçmalısınız. Ben bir kere sola kaçtım diye kaybetmiştim. <gasps> Hayır. Tamam. Fang bana atlarsa öleceğini söyleyeyim. Ako bum bum bum. Evet, ben ne dedim? Fang bana atlarsa hayır yani. Oradan bir mermi boşa kaydığı için Edgar da ölmedi oradan. Sorun bu. Aa, tak tak. Ya neden ya? Bazen hani şu an full kazandığımı fark ettim bu arada. Allah! Bismillah. Tamam, yarım ultim var. Ha, hareket etmiyor. Hareket etmiyor. Evet, telefon artık halen küfür etmediğimi şu an evdekiler düşünsün.
Çok gerçekçi bir saldırı yaptım o zenge. Hızlıca ölmen lazım olan yerdeyiz ama. Evet, telefon bir puşluk yaptığı için sorunumuz var. Hayır. Dedi. Takımı kurtaracaktım. Oradan telefon kastığı için. Tamamdır. Daha iyi olur nişancılara falan. Yani nişancılar sadece bir tane nişancı, bir tane atıcı güzel. Crow'u bilmem ama Eper'le bir anda doğru zamanda atarsa herhalde ben yokum. Harita. Aa! altı yüz seksen iyileştim. Crow bayağı artık azaltıyor iyileşmeyi zaten oğlum. Evet Crow, orada ol- olduğunu çok güzelce belli ettiğin için teşekkürler. Bir Muhammed T R isim. Aa! Ne yapacağımı bilmiyorum ve kabum. Öf. Doğru zamanda atlamam lazım aslında. Geberdi o. O yüzden ben yukarı kaçıyorum. Ka, kay. Tak tak. İki kill aldım, o da iyidir. Crow'da zaten bro öldürmediği için rahatız. Relax olacağım baba, relax. O neydi lan? Ben onu yiyecek. Oha ama yani. Tak tak. Ha, Crow arkadaşının yanına gitti. Buraya buraya. Gel. Kabum. Sonra şöyle koş kabum. Takan tabu. Evet, çok saçma maç olduğu için bu maçı da yendiğimiz olarak bulunmaktayız. beşe iki gitmiş. Nara öldürdüm oğlum. Neyse, güzeldir. Beleş puan bizim için. Son olarak knockout oynayalım. Evet ama kazandık. Kazanana kadar cümlesi bazen hayatınızı karartabilir. Onu söyleyeyim. Eh. Yarı anti geldi diyebilirim. Yarı anti. Çünkü Stu'yu iyi oynarsam öldürebilirim ama Otis'i öldüremem. Öyle bir sorunumuz var. Otis'i direkt öldüremem. Hani sorun o. Stu da kaçtığı için ikidir. Onu da öldüremem. Ee, kimseyi öldüremeyeceğime göre hayatım çok güzel olacak. Yay. Vur kır sana şöyle atlasam.
Bu nasıl alev? Ciddiyim. Bu nasıl? Pro Nido ne? Pro Nido ne? Pro Nido ne? Sen aptal mısın kardeşim? Sen aptal mısın? Sen aptal mısın? O Tine mesela. Adamlar kaçtı zaten ultinde. Shelly de iyi oynuyordu. Aga, Shelly yoksa kaybettik. Çünkü ben bir şey yapamayacağımı biliyorum. Gel. Git git. Evet, Pro Nido. Bir de Rip kullanıyor. Yani Rip nedir? Beleşe aldığım şey kullanıyorum. Lütfen beni anladınız siz devamını. Evet, devam edelim. kırk bin kupa olacağız zaten oyun aslında videoların amacı kupa kasmak azıcık da böyle. Nasıl çakallık. O omzum ağrıyor. Edgar geldi, Buzz geldi. İyi oynarsam antiyim. Ama Buzz inşallah sıkıntı çıkarmaz. on bir seviye bir de. Ama o isme bakınca anti olduğumu anlayabiliyorum. Gel. Tak. Bana atlayabilir. Bana atlayabilir. Bana atlarsa bir şey de yapamayacağımı biliyorum. Hayır. Hayır. O nasıl sütun ya? Ya üç on saniyeliğine tutunluyor gibi bir şey yani. Rico mal gibi kaldı maalesef. Hocam ne yapabileceğimizi bilmiyoruz. Ricochet'in var. Hani azıcık iyi oynamanı bekliyorum. Ama oynamıyorsun sen. Mal gibi ulti falan basıyorsun. Of. Of, ne yapacağımı bilmiyorum. Buzz atlarsa üç kişiye yanlışlıkla görev de yapmış oluyor. Kaçından görev yapmasın yanına. Tak tak tak. Vur, öldüremedim. Tamamdır. Beni öldürdü. Çok iyi zorbaladım orada. Gaza geldim ama geldirtmiyorlar gaza. O nasıl bir Rico yani? Byron'a saldırabilecek bir Rico'muz var. Sprey basıyor. Sprey basıyor. Evet, o nasıl bir sprey o? Kullandığın sprey bari düzgün olsun hani. Öyle anlatayım. Hani Ricochet'in var, Ricochet'in yokmuş gibi oynuyorsun yani. Benim Ricochet'im yok, ben olsam maçı taşırım yani Rico ile. Beriç oradan çok iyi taşıdığın için teşekkürler.
Şu Rico ölsün aramızdan, en kötü oyuncu yani. Tak tak tak. Evet, yine bir Bull kurtarıyor maçınızı. Vallahi comeback attık ya bir şekilde. Biz biz de bu Rico varken yani attım like'ı da. <laughs> sekiz kupa. Good good. Bakalım şimdi. Bu maçın Rico'su. Aa! on dokuz hesabı oynamayı bilmiyor. Beriye bakalım. on yedi abi. Yani bu nasıl? İşte şimdi adamlara bak. yirmi dört e, saf altın yani anlıyorsun hayat. Bizim şey on beş bin yani orta. Aynen abi, bu da yirmi dört falan rip kullanıyor. Sigma çocuk, evet. Neyse, video buraya kadardı. Görüşürüz.